Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Burak Özçivit diziden ayrıldı. Yeni imajıyla takipçilerini şaşırttı. Ünlü oyuncu Burak Özçivit, son olarak rol aldığı Kurtuluş Osman dizisinden ayrılmasının hemen ardından imaj değişikliğine gitti. Sakallarını kestiren Özçivit, yeni görüntüsünü sosyal medya hesabından paylaştı ve tatil başlar notunu ekledi. Burak Özçivit Uzun Süre Kurtuluş Osman dizisində Osman Bey karakterinə həyat vermişdi. Ancaq keçdiyimiz günlərdə dizidən ayrıldığını açıqlayan Özçivit ayrılının ardından həmin imajını dəyiştirməyə qərar verdi. Dizidəki karakterinin görəyi uzatdığı sakallarını kəsstirən Son yeni görüntüsünü takipçileriyle paylaşan oyuncu sosyal medya üzerinden büyük ilgi geldi. Özçivin sakatsız haline takipçileri resmen gençleşmiş gibi yorumlar yaptı.